Evet, bugün Yiğit'le beraber bir tane Minecraft parkur haritası oynayacağız. Yiğit'in kanalında My Darkness, aşağı bırakırım, ona da abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın videolarına. Hadi bakalım başlayalım. Ayarlar burada önemli değil zaten, particle'lar açık, parlaklık yüksekte. Şeyin önemi yok görüş açısının. Click start deyip başlıyoruz direkt. Bir yere attı.
Başla.
Ha, bu parkur haritası şeydi herhalde. 10 parkur map'ti. 10 tane map var burada. Nether'dan başlıyoruz.
Neresinden başlarım abi. Hı.
Aynen, gel bakayım gülüm. Güzelmiş. Bayağı da basit gibi duruyor. O, öldüm lan.
Oğlum, nasıl atlayacağım ben?
<gasps> Ha böyle.
Hı.
Ölmedim. Ha, öldüm. Ha, shift'e bastığım için orada herhalde bug'a girdi. Allah'ım. Allah'tan bu sefer sayaç koymamışlar ha. Önceki yarım kalpte sayaç vardı. Güzeldi ama ben onu beğenmiştim.
Güzeldi ya mantığı.
Aynen. İşte double jump direkt kurtarıyor da. Okey. Yok, orada double jump ya da en sonda atlamak lazım da double jump yapacağım ya.
Biz abi daha burada zorlanıyorsak.
Böyle olmaz bu arada bu harita ya. Bir de kolay yazıyor ya şeyde, açıklamasında.
Hmm. Allah'tan çok kolay.
Allah'ım ya.
Dedim abi. Tamam.
Tamamen mi bitti?
Aa, sen gelmedin. Hı hı.
Ha?
<clears throat> Ben gittim.
Tamam, sen oraları yap bakayım, ben de burayı bitirip gelirim. Fark etmez.
Birlikte gidelim abi.
Ay ananı. Oğlum nasıl ya? Ya yukarı blok olduğu için zıplanmıyor. Blok yukarı doğru. Allah'ım kaç blok bu? Her seferinde 4 blok mu mesafe koymuş bu adam ya? Spawn point yok ki. Şurası için bir spawn point aldım. Okey. Ha, geçtim. Tamam. Bitirdim. Geldim mi? Okey. Mushroom. Kür bitirdik ya. Ya çok garip yapmış adam ha haritayı.
Kolay diyor da bence bu kolay değil ya.
Ya imkanı yok kolay olmasının. Her yerde double jump istiyor. Bir de şey değil yani, yukarı doğru zıplıyorsun. O işi çok bozuyor.
O tekte bitirdim mesela şimdi de. <laughs> İlk bölüm mü çok zordu neydi? Evet, yarışmacımız Yiğit geliyor.
Pompayı çekeceğim ben de ileride.
Çek çek, spawn point çekilir ya. Güzel. Aa, ne oldu lan? Ha, yanlışlıkla şeye bastım, basış plakasına, okey. Sen düştün mü?
Ha, geldim.
Geldin mi? Gel Rainbow gel. Bu ne? This way, this way. Okey. Burada da yol var. Ha, oraya gitmeyek diye, akıllılık yapmayalım diye. Double jump'la sağ tarafa geçirildi herhalde. Ne yapıyorsun lan?
Aşağı inmemiz lazım. Bak aşağıda basınç plakası var.
Yo, buraya geldim ben.
Nasıl?
Çift zıpladım geldim.
Nasıl geldin abi?
Çift zıplayıp geldim valla.
Aa, geldim ben de.
O şey olabilir ya büyük ihtimalle. Spawn point ya da troll spawn pointlerden de olabilir. Bitecek mi artık? İyi, burayı da tekte bitirdik. Yani şu iki bölümü tekte bitirip ilkinde 25.000 kere ölmem çok saçmaydı ama.
İlki çok zordu ya.
İlki harbi çok zordu ya. Hadi be.
Hayda.
<laughs> Bunu nasıl yapacağız lan, bu zor.
Güne.
Ha. Zıplattığı zaman gideceğiz ama birimize çarpıyoruz. Dene bakayım sen. Okey okey. Tamam. Aa.
Abi şey bu bölüm bir tık uzun sürdü.
Zevkli. Yapılır ya, yapılır yapılır. Acele etmeye gerek yok. Bekleyeceğiz sadece. Doğru zamanlama. Ha. Slime blue, okey. Tamam.
Ama da spam point çektim, ne olur ne olmaz.
Okey. Lan. Yanlışla bitirdim ya. Sana bakıncakken şeyin üzerine atladım. Kitaplık görüyorum orada ama.
Bitti dom. Aynen.
Ne diyor? Bedroom. Yatak odası.
Aa, nasıl? Ha.
Oo, güzelmiş ha. Yiğit ne yapıyorsun?
<chuckles> Ben de çözemedim abi.
Hiç.
Aha, yatak. Yatağa atlayacağız. Yukarıdan atlayacaksın yatağa. Yukarıdan atlayıp lambaya geçeceksin.
Hmm.
Ne diyor? Watch out for the mouse.
Diamond.
Mouse'a dikkat mi edeyim? Ha, mouse'lar ki şey, fare olan. Mouse'dan bahsediyor. Hani hayvan olan, şey olan değil.
Ha bak şurada abi.
Nerede?
Arka.
<laughs> İşte ona dikkat et diyor. Gittin mi? Okey, şimdiki neymiş? End bu. Aynen, bildiğin end. Gel bakayım.
Ende götürün.
Onu direkt gittim, bir etrafa bakmadım ama. Ne vardı acaba etrafta? Şuraya.
Aşağıdaymış abi.
Aşağıda mı? Ha, aşağı mı atlayacakmışız? Ben dedim oradan onun üstüne çıkıp bir şey yapacağız sandım. Look down, look down. Ha, şöyle diyorsun. Okey. Görünmez blok var altımızda, o yüzden Adventure modunda. Oradan da buraya zaten direkt çıkıyoruz. Güzel. Olur, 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 orada öyle olur. En baştan başlatıyor ya bir de. Neyse, yapılır bu ya. O kadar şey değil de. Bundan sonra biraz double jump falan yapmak lazım. Bir spawn point çekelim. Ha, ilk denesen.
Hepsine yapmamız lazım galiba.
Yok ya. Başta ben şeysiz gidiyorum. Double jump'sız gidiyorum buradan. Hiçbirinde yapmadım valla. Ha, bunu görünce aklıma niyeyse God of War geldi. Aa, onun Hades'in zindanı mıydı? Bir şey zindanı vardı. Oraya çok benzettim ya.
Aklıma hiç gelmiyor şu an.
Oynadın mı daha önce hiç God of War? Ananı, son blok.
Bir kere oynamıştım da.
Ben 1'i 2 oynadım. 4'ü oynadım. 3'ü ve Ragnarok'u oynamadım.
Ha.
Bitirdim mi? Ben de geçtim. Space güzel. Basite benziyor diyeceğim de camlar var. Allah kahretmesin. Hiç de sevmem camları.
Hı.
E bu ne?
Aa, sağa gitme bence.
Aa!
Görünmez bro.
Oğlum görünmez blok varmış. Harbiden geç anladım ya seni. E hocam nereye gideceğiz? Sarıdan sonra yeşile atlayacağız o zaman. Aynen, oyun diyor. Yeşile maviye git diyor. Direkt kolaya gitme diyor. Bir de aşağı düşme diyor da ben orada bir kötüyüm ya bir tık.
Nereden gideceğiz ki oradan başka?
Ha? İşte buradan maviye atlayacaksın.
Ya ben oraya Maviden.
Mora atlayamıyor musun? Atladım. O şey direkt sarıdan buraya gelme.
Bilmiyorum ben de.
Hani kolay yol kullanma. Doğru yolu geç diye yapmışlar.
Ya ben şuraya niye gittim o zaman? Bak şurada da kapı var.
Kapım var hani.
Görüyor musun? Bak bir tık geriden bak F5'te.
Ha ora kırılmış. Adam orayı koymayı unutmuş herhalde.
Ben oraya atladım. İşte.
<laughs> Okey.
Ben niye gelemedim?
Forest. Orman.
Ama artık buradayım.
Hoş geldin. Orman. İyi, basite benziyor aslında. <laughs> Basite benziyor dedi, ilkinde düştü ya. Ah be Yiğitim. Ay ananı. Son 5-6 blok kalmıştı. Oha.
Valla ben spawn point çekiyorum.
Vallahi ben çekmiyorum burada ya. Burada çünkü bayağı bir zevkli gibi duruyor. <laughs> Ne yaptın lan? Oraya doğru geldin sonra şey yaptın. Düştüm ama ölmedim. Okey. Basit gibi aslında ama. Ya eskiden ne güzel iç içe geçiyorduk. Şimdi çarpma diye bir olay var. Çok canımı sıkıyor benim ya. Nasıl olmaz ya? En uç noktada atladım. En uç noktada atlamama rağmen olmadı. Sebep? Tek blokta mı double jump yapacağım? İşte öyle bir şey istemiyordur değil mi benden?
Ya ben normalde geçiyorum ama hiç şeyini bozmamam lazım. Bir tık geriden atla.
Nasıl? Öyle mi diyorsun?
Ama gelemez. Heh.
Hey, İleride çok sıkıntılı bir yer var. O zaman dur şuraya bir spawn point çekeyim geriye. Bir dakika şuraya çekeyim müsaadenle. Okey. Aa, shift'e basamadım. Ah be Yiğitim. Ben de sen... Bu ne? Yandan mı?
Çok aynen abi.
Ben bunu hiç yapamam ki.
Şöyle
Ben imkanı yok bunu yapamam. Yok. Ben bunu yapamam. Sen düz düşüyorsun <laughs> direkt bir de. Oğlum çok zor lan benim için.
abi.
Aa çok az kalmıştı. Aha. Tamam. Sonunda.
Çok zorlandık ama geçtik.
Bravo. Cave, mağara. Okey. Bayağı durmadan gidiyorum.
Yiğitim bitti benimki. Tekte ama. Düşmeden, eforsuz.
İyisin abi. Çok iyisin.
Nefesimi tuttum biliyor musun? Konuşmadım. Sıfır böyle nefesimi tuttum. Kalbim küt küt atıyordu. Ve durmadım da yani. Sadece sonda bir iki yerde durdum. Gel bakayım. Hadi. Hadi. Ah. Ne oldu lan?
Sen rahat ol abi.
Okey. Ocean. Okyanus.
Son. Son yer abi.
Hayda. Ben buradan sen oradan. Sanki burada bir double jump sezdim de. Allah'ım o son yerde düşüyorum sürekli ya.
Double jump lazım ya oraya.
Lazım lazım. Aa, yanlış yerde double jump yaptığım için düştüm tabii ki. Harbi şart. Hızını alsan diyeceğim de 3 blok olduğu için hızını otomatik olarak kesiyor. Okey. Dur lan burası için gerek var mıydı? Burası için gerek yoktu. Oh be Yiğitim. Double mı yaptın?
Aa, geçtik abi.
Okey.
2 saattir geçemedik.
Geç geç. Vallahi ya hiç sorma. Burada duran da ne bileyim zaten. Sıfır bak. Sıfır. Elimi shift'ten space'ten hiç çekmedim. Olmaz ama sen durdun. Aa! Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu abi? Bir anda beni oraya TP'ledi.
Lag girdi. Oğlum bir şey değil mi?
Neyse bir daha yap.
Elimi shift'ten ve space'ten çekmeden tekte yapmıştım. Abi inanılmaz lag'ın girdiği yere bak ya. Bitirdim sana bakıyorum niye durdun diye. <laughs> Gel bakayım. Ne? Thanks for playing. We hope you like it. Bence beğendik ya Yiğitim.
Valla güzeldi de o yine.
Nether hariç. Nether hariç beğendim ben. Nether hariç harbi güzeldi.
Yoksa valla map beğendim ben yani.
Ben başta korktum biliyor musun? Dedim acaba videoyu kapatsak mı? Hani Nether böyleyse her seferinde zorlaşıyorsa dedim herhalde 1,5 saat boyunca burada sıkışıp kalacağız yani.
Ben de dedim nedir en son olmalıydı eğer böyle olursa.
O yarım kalp ha.
Ama abi gene orada doğdu.
<laughs> Yarım kalbim var benim de. Check your fails. Fail'larını kontrol et diyor. Bir dakika ben şu sohbet ayarlarını açayım.
Ha 106 kere ölmüşüm. 150 kere hatta galiba.
Ben 106 kere ölmüşüm. Sen bas bir de.
100 bakayım.
Sağ tıkla. 149.
140.
Hangi oyuncu yakınsa onu alır. 106 149.
Oo,
Yiğitim benden nasıl fazla düştün ya? Ben Nether'da 200 kere falan düştüm. <laughs>
doğru ben nedir abi sana daha büyük.
Ben Nether'dan sonra ama bayağı hızlı geçtim. Güzel bir haritaydı. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.